Devam ediyoruz. Kız arkadaşının eski sevgilisi tarafından rahatsız edildiğini duyunca gözü döndü. Onu bıçakla, araya giren polis memurunu da pompalı tüfekle yaraladı. Dehşet saçan saldırgan fazla uzaklaşamadan yakalandı.
Hedefinde kız arkadaşının eski sevgilisi vardı. Onu da araya giren polisi de yaraladı. Pompalı tüfek ve bıçakla dehşet saçtı.
Bursa'da yaşayan 34 yaşındaki kadın eski sevgilisi hakkında uzaklaştırma kararı çıkarttı. Ancak bir anda karşısında gördü. Paniğe kapıldı. Hem sevgilisinden hem de polisten yardım istedi.
Polis eski sevgiliye müdahale ederken olay yerine genç kadının yeni sevgilisi geldi. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Pompalı tüfeği araçtan aldı ve kız arkadaşının yanına gitti. Gözü dönmüş gibiydi. Silahı kız arkadaşının eski sevgilisine doğrulttu ve birkaç el tetiğe bastı.
Tüfekten çıkan saçmalar polis memuru Özgen Yeni'nin bacağına isabet etti. Ekipler silahı elinden aldı ama o durmadı. Bu kez kız arkadaşının eski sevgilisine bıçakla saldırdı.
Eski sevgili kanlar içinde yere yığıldı. Saldırgansa tehditler savurarak olay yerinden uzaklaştı. Ancak daha fazla kaçamadan yakalandı.
O gözaltına alınırken yaralı eski sevgili de hastaneye kaldırıldı.
Hangi hastane?